Her anda varlığına şükrettiğiniz, iyi ki varsın deyip kalbini kalbinde dinlendirdiklerinizle sağlık, bereket, aşk, koruma, huzur, güven dolu şahane bir hafta olsun. Haftanın numarolojik kodu bin iki yüz on iki. bin iki yüz on iki yıldız kodlarının temsilcisi bir numarolojik koddur. Hayatımızda yenilenme, yeni bir sayfa açma, yeni başlangıçlarla ilişkilidir. Bu numarayı sürekli olarak saatinizde veya bir şekilde karşınıza çıkarak görüyorsanız yenilenmeye, değişime, alışkanlıklarınızın esaretinden uzaklaşmaya odaklanma zamanı şimdi. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, enerjinizin yükseldiği, motivasyonunuzun her zamankinden daha yüksek olduğu bir hafta karşılıyor sizleri. Bu hafta işinizle ilgili konularda özellikle zorlandığınız şeyleri gündeminize almak faydalı olacaktır. Çözümler sizin karşınıza çıkarken akıllıca değerlendirmeli, fikirlerine güvendiğiniz insanlarla fikir alışverişlerinde bulunup uygulamakta tereddüt etmemelisiniz. Öğrenci koçlar, azminiz sayesinde pek çok şeyin üstesinden gelebileceğiniz bir haftadasınız, iyi değerlendirin. Sağlığınızla ilgili konularda ise hafta boyunca evhamlı insanların etkisi altında kalarak olmayan hastalıkları var gibi düşünüp hareket etmekten uzak durmalısınız. Özel yaşamınızda ise sevmenin emek, sevmenin yürek, sevmenin cesaret istediğinin farkındalığını ortaya koyma zamanı sizler için. Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, size karşı hata yapan, günahınıza giren, maddi manevi, duygusal anlamda size zarar veren insanların günahlarıyla yüzleştikleri, itiraflarıyla pişmanlıkla karşınıza geleceği enerjilerle karşı karşıyasınız. Affetmek mi, unutmak mı? Yok saymak mı, yoksa gerçeklerle yüzleşmek mi? Seçiminizi doğru yapmalı. Bu insanların hayatınızdan neleri götürüp nelere mal olduğunu unutmadan kararlar almaya çalışmalısınız. Hafta boyunca önemli işbirlikleri, teklifler alabilir, profesyonel başarılarınıza yenilerini ekleyip kazanımlarınızı arttırıp popülaritenizi yükseltebilirsiniz. Başkalarına değil kendinize güvenmeli, fırsatlar kapınızı çalmışken iyi değerlendirmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda cilt bakımı, Saç bakımı ile ilgili yapacağınız aktivitelerde olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Fizik bedeniniz güçleniyor. Ruh sağlığınızsa tepeden tırnağa arınıyor güneş tutulmasının yansımasıyla. Öğrenci boğalar, sizler de bu hafta gelgitler yaşamayı bir tarafa bırakmalı, kendinizi geliştirebileceğiniz her türlü öğretinin içerisinde yer almalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizden gelecek sürpriz jestler onunla ilgili tereddütlerinizden uzaklaştırıp ilişkinizde daha güvenli, daha sevgi dolu hissetmeyi beraberinde getirecek sizlere. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, özel hayatınız ve işinizle ilgili konularda sabrınızın mükafatını alacağınız enerjiler söz konusu. Fakat gökyüzü bu hafta uyarıyor sizleri. Her doğruyu her yerde söylememeli, kime güvenip kime güvenmemeniz gerektiğini iyi seçerek hareket etmelisiniz. Aksi takdirde olumlu gelişmeler yanlış insanlara güvenmenin sıkıntılı etkileriyle karşı karşıya bırakabilir sizleri. Finansal konularda endişelerinizden uzaklaşacağınız, rahatlamalar yaşayıp popülaritenizi yükselteceğiniz, mesleğiniz ne olursa olsun tanıtım yaptığınız alanlardan iyi geri dönüşler alacağınız etkiler söz konusu. Hafta boyunca yeni bir işe başlamak, finansal konularda yatırım yapmak gibi konularda dikkati elden bırakmamalı, ani kararlarla bu tarz oluşumların içerisinde bulunmamalısınız. Öğrenci ikizler, sizler de bu hafta parlak zekanız ve kendinizi doğru ifade etmeniz sayesinde önemli gelişmeler ve kazanımlar elde edebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü, dudak altları ve dişlerle ilgili hassasiyetlere dikkat etmeniz adına uyarıyor sizleri. Bu anlamda tedavilerinizi ihmal etmemelisiniz. Özel yaşamınızda ise şimdi öğrendiklerinizle doğru seçimler yapacağınız, kalıcı beraberliklere adım atacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, kim olduğunuzu, gerçekte ne istediğinizi, daha önce yok saydıklarınızı merkeze alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Hatalarınız ve size yapılan yanlışları yarıştırmak yerine bunu dönüştürebileceğiniz bu güçlü etkileri iyi değerlendirin. İşinizle ilgili konularda fevri kararlardan, başkalarının almadığı sorumlulukları yüklenmekten uzaklaşıp da üzerinize vazife olan işleri ertelememeye özen gösterin. Bu hafta önemli yatırım planları ve yeni başlangıçlar içerisinde olmamanız adına da gökyüzü uyarıyor sizleri.
Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle mide ile ilgili hassasiyetlere dikkat etmeli, doktorunuzun tavsiye ve önerilerini yerine getirmeye gayret etmelisiniz. Öğrenci yengeçler, sizler de bu hafta sizden beklenmeyen önemli çıkışlar gerçekleştirip size güvenenleri gururlandırabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise yaptıklarınızın pişmanlığını yaşıyorsanız eğer, şimdi harekete geçme, bunları telafi etme zamanı sizler için. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, kendinizi yenmiş olmanın, kuşkuları, kaygıları hak edene gösterip hak etmeyene gereken değeri vermenin mükafatını alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Özellikle işinizle ilgili konularda kaygıları yenebilmek, daha güçlü, daha çözüm odaklı, daha girişken olup başarıyı beraberinde getirecek sizlere. Doğru insanlarla hareket edebilmenin, kime gerçekten güvenip kalbinizi, aklınızı açabilmenin idrakinde olmak, aleyhe gelişen pek çok şeyi lehe döndürürken, tabii ki kıskanç insanların da ağzının olur olmaz söylemlerde bulunmasına tetikleyici olacaktır. Bunları görmemeli, duymamalı, deyim yerinde ise yok saymalısınız. Şimdi tam gaz, sahip olduğunuz imkanları, güzellikleri koruma, kollama ve sahip çıkma zamanı. Özellikle resmi işlerinizle ilgili konularda güçlü insanlardan göreceğiniz destek, uzun zamandır sorun yaşadığınız pek çok şeyi çözümlemeyi beraberinde getirebilir sizlere. Sağlığınızla ilgili konularda ise diş sağlığınız ve kulaklarla ilgili hassasiyeti önemsemeli, mutlaka uzman bir hekimin tavsiyesini alarak hareket etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise romantizm, tutku, heyecan, güven haftaya damga vuracak enerjiler arasında. Sevdiğinizi aşkla sahiplenmekten, aşkınızı ifade etmekten korkmadan hareket etmeli, onu özel ve değerli hissettiğinizi yansıtacak yaklaşımlarda bulunmakta tereddüt etmemelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, hukuksal konularda, resmi işlerle ilgili noktalarda her zamankinden daha dikkatli, daha özenli olmalı. Bu anlamda işlerinizi takip eden insanlara da bu anlamda telkinler verip takipçi davranmalısınız. Bu sayede aleyhinize gelişen, sizi zorda bırakacak pek çok şeyi kontrol altına almanız, önemli detaylar yakalayıp negatif pozitife döndürmeniz mümkün hale gelecek. Ve bu hafta Ağustos ve Eylül aylarında özel hayatınızda krizlere sebebiyet veren olayların gerçek yüzünü daha iyi kavrayacağınız, eş veya sevgilinizle ilgili konularda daha net düşünüp dostluklarınızla ilişkilerinizi pekiştireceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Finansal konularda, yatırım planlarınızda, yeni anlaşma ve sözleşmelerde ise dikkatli olmanız, ayrıntılara önem vermeniz faydanıza olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle omurilik ve ayak bilekleriyle ilgili hassasiyetlere hafta boyunca dikkat etmeniz adına gökyüzü uyarıyor sizleri. Hormonal rahatsızlıkları olan başaklarsa bu hafta tedavileri ile ilgili konularda daha hassas davranmalı, hiçbir şeye atlamamalılar. Öğrenci başaklar, sizler de hafta boyunca başkalarına değil, kendi kendinize ispatlayacağınız yeteneklerinizle ilgili kendinizi geliştirdiğinizde başarılı olacaksınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle, gerçek dostlarla ilişkilerinizi güçlendirip iyileştirerek özel hayatınızda da olumlu enerjilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, sosyal ağlarda önemli gelişmeler, fırsatlar aşk hayatınızı renklendirebilir. Yanlış insana zaman harcamak yerine doğru insanla buluşmanızın vesilesi olabilir. Fakat dikkatli olmalı, yazışmalarda, görüşmelerde hacklenmeye, bilgilerinizin başkasının eline geçebileceği ihtimalini göz önünde bulundurup tedbirlerinizi arttırmalısınız. İşinizle ilgili konularda ise kendi kendinize kaygılanıp yanlış anladığınız noktalarda ortaya çıkan gelişmelerle bu tavrınızdan dolayı pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Kendinizi kurban hissetmek yerine bu pişmanlık duygusundan uzaklaşıp ilişkileri iyileştirmek faydanıza olacaktır. Aileyle ilgili konularda ise uzun zamandır hakkınız olan bir miras, alacakla ilgili konularda yaşadığınız büyük bir sorunun çözümlenmesiyle rahat bir nefes almanız mümkün hale gelecek. Sağlığınızla ilgili konularda ise hafta boyunca ödem ve kilo alıp verme ile ilgili noktalarda faydalı gelişmeler yaşayabilir. Sağlıklı bir diyete başlayıp önemli bir doktorun tavsiyesiyle uzun zamandır sorun yaşadığınız kilo alıp verme ve ödem tutma ile ilgili şifa bulabilirsiniz. Öğrenci teraziler, sizler de bu hafta arkadaşlarınıza yardımcı olurken öğretmenlerinizden ikaz alabilirsiniz. Dikkatli davranın. Özel yaşamınızda ise yeni başlangıçlar, kalıcı beraberlikler, var olan ilişkinizde kaybolan heyecanı yeniden yakalayabilmek mümkün hale gelecek bu hafta.
Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, bu dönemde finansal konularla ilgili fazlasıyla düşünceli, endişeli olabilirsiniz. Dikkat edin, bu hafta bu düşüncelerinizin farkında olan insanlar sizi kendi menfaatleri uğruna yanlış işlere sokup mağduriyetlerle karşı karşıya bırakabilirler. Elinizdeki imkanları akıllıca değerlendirmeli, ayağınızı yere basıp her türlü işinizde doğru yoldan sapmamaya gayret etmelisiniz. Bir anlık gaflet büyük kayıplara, ciddi hukuki yaptırımlara sebebiyet verebilir. Bu hafta daha sabırlı, daha duyarlı ve kendinizi geliştirecek aktivitelerin içerisinde olmaya bakmalısınız. Alım satımlar, arabuluculuklar faydadan çok zarar getirebilir sizlere, kontrollü davranın. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü, boyun ve boğaz bölgenizle ilgili hassasiyetlere daha yatkın olduğunuz enerjileri barındırırken bu konularda daha dikkatli olmak faydanıza olacaktır. Öğrenci akrepler, sizler de arkadaşlarınızla gireceğiniz inatlaşmalardan dolayı tenkit edilebilir, sınavlarınızda başarılı olacağınız yerde üzerinize kurulan baskı ve disiplin yüzünden başarı sağlamakta zorlanabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin sabrını taşırmak yerine siz daha sabırlı olmayı seçmeli, onu anladığınızı, sevdiğinizi hissettirecek yaklaşımlar içerisinde bulunmanız gerektiğini aklınızdan çıkarmadan hareket etmelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, karanlık bir döngüden özgürleşeceğiniz, şifalanacağınız enerjilerle dolu bir hafta karşılıyor sizleri. Yeter ki başkalarına uymak adına kendi kimliğinizden ödün vermemeyi başararak hareket edin. İçinize sinmeyen hiçbir işin, ilişkinin içerisinde yer almamalı, İşinizle ilgili konularda varsa hatalarınız, yanlışlarınız, eksikleriniz tamamlamaya çalışmalısınız. Bunu yaptığınızda aleyhinize gelişen pek çok şeyi kontrol altına alıp haftanın ilerleyen günlerinde lehe döndürmeyi başarabilirsiniz. Finansal konularda ise risk almaktan uzaklaşmalı, var olan yatırımlarınızla ilgili konularda daha korumacı ve bilinçli olmaya çalışmalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle bel bölgesi ve diz kapakları ile ilgili hassasiyetlere duyarlı olduğunuz enerjiler söz konusu. Bu anlamda kendinizi yormamak, uzman bir hekimin tavsiyesini almak faydanıza olacaktır. Öğrenci yaylar, sizler de parlak zekanızı ortaya koyup dikkat çekip destek göreceğiniz enerjileri iyi değerlendirin. Özel yaşamınızda ise sizi siz olduğunuz için sevenle, sahip olduğunuz şeylerle ilgili talepte bulunanlara karşı dikkatli olmalı, seçimlerinizi akıllıca yapmalısınız. Bugünlerde yaptığınız seçimler bir yıl boyunca etkili olabilir sizler için.
Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, gökyüzü hafta boyunca işinizle ilgili konularda önemli fırsatlar, gelişmelerle karşı karşıya kalacağınızı müjdeliyor sizlere. Olabildiğince sosyal ve girişimci olmalı, her şeyde farklı manalar arayıp ille taleplerin karşınızdaki insanlardan gelmesini beklemeden ben buradayım deyip gözünüzü kulağınızı dört açmalısınız. Bunu yaptığınızda iş hayatınızda yaşadığınız şanssızlık silsilesinden özgürleşebilmeniz mümkün olabilir. Finansal konularda ise yapabileceğinizden fazla yükün altına girmemeli. Özellikle geleceğinize emin olduğunuz, güvendiğiniz paralara itibar ederek söz vermekten, yatırım planları içerisinde olmaktan uzak durmayı seçmelisiniz. Resmi işlerle ilgili konularda ise hata yapmamaya dikkat etmeli, ayrıntıları okumadan hiçbir şeyin altına imza atmamaya da daha dikkatli davranmayı seçmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise ruh ve fiziksel anlamda güçleneceğiniz, uzun zamandır mücadele ettiğiniz kronik sağlık probleminizle ilgili güzel haberler alacağınız enerjiler söz konusu. Öğrenci oğlaklar, sizler de bu hafta kendinizi ifade etmekte zorlansanız da öğretmenlerinizle iletişime önem vererek sizin yaşadığınız sorunları anlamalarını sağlayarak aleyhinize gelişen pek çok şeyi lehine çevirebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise ne ektiyseniz, ne verdiyseniz ama olumlu ama olumsuz karşılığını alacağınız günlerdesiniz. İsyan etmek, kaçmak yerine gerçekçi davranmak, telafi edebileceğiniz şeyler varsa yüreğinizi ortaya koymak faydalı sonuçları getirecek sizlere. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar, kariyer hayatınızda önemli gelişmeler ve fırsatlar sizleri karşılıyor. Yeter ki başkalarının eksiklerini, hatalarını, yanlışlarını savunmadan hareket edip kendi yeteneklerinizi, girişimciliğinizi, liderlik vasıflarınızı ortaya koyarak ilerleyin. Bunu yaptığınızda önemli kazanımlar ve ciddi bir işin bozulmasını engellemek gibi güzellikler sizleri karşılayacak. Finansal konularda ise açık olmalı, hesaplarınızla, kitaplarınızla, harcamalarınız ve kazanımlarınızla ilgili konularda belirsizlikleri ortadan kaldırmalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca boyun ve midenizle ilgili hassasiyetleri önemsemeniz, özellikle yeme içme düzeniniz, sürekli kullandığınız ilaçlar varsa kendi kafanıza göre hareket etmeden uzman bir hekimin tavsiyesini almanız için uyarıyor sizleri. Öğrenci kovalar, sizler de hafta boyunca öğrendiklerinizi aktarmada sorun yaşamayacak, rekabetçi sınavlarda başarı çıtanızı arttırabileceksiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle Rahatsızlık duyduğunuz konuları geçiştirmek yerine konuşmak, onun hatalarıyla ilgili konularda farkındalık kazanmasını sağlamak, ilerleyen günlerde daha büyük sorunların olmasının önüne geçecektir. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, bu hafta size yanlış yapanların, maddi manevi hakkınıza girenlerin yanlışlarını göreceğiniz, onların o yanlışlarla yaşadığı yüzleşmelere tanıklık edeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Merhametinizi önce kendinize, sonra hak edenlere gösterme zamanı. Aynı yerden kemik iki kere kırılmaz der ya Can Yücel, kimsenin canınızı aynı yerden iki kez kanatmasına, acıtmasına müsaade etmemeli. Yenilikçi yaklaşımlar, kabiliyetlerinizle ilgili konularda daha cesur hareket eden tavırlar kazanımları ve başarıyı tetikleyecek enerjiler olacak sizler için. Şimdi kendinizi sevmeli, başkalarına değil kendinize hak ettiğiniz değeri göstermelisiniz. İşle ilgili konularda aleyhe gelişen pek çok şey lehe dönebilir. Önemli kazanımlar, işbirlikleri, yapacağınız değişikliklerle popülarite size beraberinde gelebilir. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle ayak sağlığı ve ayak parmaklarıyla ilgili hassasiyetlere dikkat etmeli. Ayakkabınızın vurması, yanlış bir hareketin bu anlamda problemlere oluşmasının olabileceğinin bilincinin farkındalığı koruyacaktır sizleri. Öğrenci balıklar, sizler de bu hafta hayallerinizle gerçekleri aynı noktada dengelemeli. Ayağınızı yere sağlam basıp bildiklerinizi ortaya koymakta hayal gücünüzü kullanarak hareket etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise sorunların bitişi, güzelliklerin başlangıcı sizleri karşılıyor. İyi değerlendirin.